Tövbe edeceğim bekliyorum. Neyi bekliyorsun? Tövbeyi geciktirmek de günahtır. Ölümün ne zaman geleceği belli değil. O yüzden tövbe geciktirilmez. Ben diyor işte zina yaptım. Bekliyorum. Neyi bekliyorsun? Daveti mi bekliyorsun tövbe etmek için? Özel bir randevu mu alacaksın? Neyi bekliyorsun? Hocam bir arkadaş var. 2 gün önce içki içmiş. Yarın cumaya gidebilir miyim? Dedim gidecek tabii ya, ne demek gidecek? Ama içki içince 40 gün vücuttan çıkmıyormuş. Doğru, çıkmıyor. Çıkmaması ayrı bir şey. O pisliğin vücutta kalması ayrı bir şey. Ama cuma namazına gitmemek ayrı bir şey. Akşam içse sabah yine namaza kalkacak ya. Ne demek? Namazın kılmaması ayrı günah. İçki içmek ayrı günah. Bir maçta 2-0 yenilmek var. Bir de 1-0 yenilmek var. Doğru mu? Ne kadar az gol yersen o kadar iyi. Müslümanlar günah işleyebiliriz. Yanlışa düşeriz. Biz insanız. Beşeriz. Şaşarız. Ama Allah diyor ki benden bağışlanma dileyin. Af dileyin. Bir de ısrar etmeyin sürekli aynı günah üzerinde. وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Benim cennetlik kullarım bile bile günahta ısrar etmezler ya. Sürekli aynı günah, sürekli aynı günah düşmezler. Düştün, kalktın, temizle üstünü, devam et ya. Kalkacaksın, Bismillah deyip devam edeceksin.